Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar böyle güzel bir eldiven modeliyle geldim. Bunu çok beğendim arkadaşlar. Özellikle parmak kısmının örülmemesi çok büyük kolaylık oluyor. Kolay bir şekilde örüp bitirebiliyorsunuz arkadaşlar kısa bir sürede. Ve ip de kalın olduğu için Nako'nun bizon ipini kullandım arkadaşlar. Biraz kalın bir ip ve çok hızlı bir şekilde örülebiliyor. Gördüğünüz gibi çok hoş bir model. Çok çok beğenerek çalıştım gerçekten. Ön kısmı ters örgülerle ve lastik örgülerle oluyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle hemen etiketini göstermek istiyorum. Nako'nun bizon dediğim gibi renk numarası da bu renk çalışmak isteyenler için renk numarasını söylüyorum. 6684. 4 numara şişle ördüm arkadaşlar. Ve kenar dikişini yapmak için de böyle 2,5 milimlik tığ kullandım. 3 de olur. İsterseniz bunu normal dikiş ipliğiyle de dikebilirsiniz. Ben kendi ipiyle böyle kenar dikişini yapıyorum arkadaşlar tığla. Yani bunu parmak örgüsünde zorlananlar için yaptım daha çok. Bu da hem parmak örgüsü varmış gibi duruyor. Evet, şimdi detayları anlattığıma göre yapılışına geçebiliriz. Bismillah diyerek başlayalım. Evet, eldivenimizin yapımına 41 ilmekle başlıyoruz. Lastik örgüsüyle başlayacağız arkadaşlar. İlk sırada olduğum için yine ilk ilmeği örerek alacağım. Bundan sonraki sıralarda örmeden alacağım. Şimdi ilk ilmeğimi ters örüyorum. Evet. İkincisini de ters örüyorum arkadaşlar. Şöyle iki ilmeğimi ters ördüm. Evet, şimdi düz örüyorum. Şimdi bir ters bir düz öreceğim arkadaşlar. Şöyle bir ters bir düz. Yine bir ters bir düz ilmek örüyorum. Bir ters bir düz. Evet. Sonda iki ilmek kalana kadar böyle devam edelim. Evet, sonda iki ilmeğim kaldı arkadaşlar. Şöyle en son düz ilmek ördüm. Ve şimdi kalan iki ilmeğimi de ters örerek başlangıçta yapmış olduğum gibi arkadaşlar iki ilmek tersle bitiriyorum. Örgümü hemen arka yüzüne çeviriyorum. Burada arkadaşlar yine dediğim gibi örmeden alacağım sıranın başındaki ilmekleri. İkinci ilmeğim düz arkadaşlar. Düz ilmekleri düz gördüklerimi şöyle çevirerek alıyorum. Tersleri de normal bir şekilde örüyorum. Böylece ilmeği çevirmiş olduk ve örgümüz, yani lastik örgümüz esneklik kazanıyor arkadaşlar. Ben bu şekilde yapıyorum. Böyle tavsiye ediyorum. Dilerseniz normal bir şekilde örebilirsiniz. Çevirmeden de alabilirsiniz. Yine ters ilmeğimi ters örüyorum. Düzü de yine çevirerek alıyorum arkadaşlar.
Evet, tersi ters örüyorum. Düzü bu şekilde düz olarak değil, şöyle ilmeğin arkasından alarak arkadaşlar çevirerek alıyorum. Evet, yine düz ilmeğim var. Yani düzleri düz, tersleri ters örelim. Evet, bu sırayı da böyle tamamlayalım. Evet, ikinci sıramı da tamamladım arkadaşlar. Bundan sonra aynı şekilde devam edeceğiz. Düzleri düz, tersleri de ters örerek devam edeceğiz. Böylece lastik örgümüz oluşacak. 14 sıra olacak arkadaşlar tamamı. İkisini ördük. Üzerine 12 sıra daha örelim. Devam edelim. Evet, 14 sırayı tamamladım. Şimdi bu sırada arkadaşlar ters örgüyle devam edeceğiz. Fakat şu orta kısmında yine lastik örgümüzü devam ettireceğiz. Ve şurada bir de şurada 2 adet arttırmamız olacak. Bolluk vermek için. Evet, ters örgüyle örelim arkadaşlar. 2, evet, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ilmek ters ördüm arkadaşlar. Şimdi bir düz dolama yapıyorum şöyle. Şu şekilde bir düz dolama yapıyorum. Arttırması oluyor arkadaşlar. Şimdi yine ters örgüyle devam ediyorum. İpi öne alıp. Evet, 8 saymıştık. 9, 10, 11, 12, 13, 14 ilmek ördüm arkadaşlar. Şu arttırma yaptım. İlmeği saymıyorum. Şimdi burada düz ilmekle başlayacağım. Lastik örgüsünü devam ettireceğiz demiştim şurada. O yüzden buradan lastik örgüm devam ediyor. 15. ilmeğimi düz olarak aldım. Şimdi ters düz olarak devam ediyorum. Evet, bunlar da 13 tane olacak arkadaşlar lastik örgümüzün böyle devam etmesi. Evet, hemen sayıyorum. Evet, şurada başlamıştım. 2, 4, 6, 8, 9, evet, 10, 11, 12, evet, 13 ilmek lastik örgümü devam ediyorum arkadaşlar burada. Şimdi ters örgüye geçiyorum tekrar. 2, 3, 4, 5, 6 ilmek ördüm arkadaşlar ters örgüyle. Yine bir dolama yapıyorum ve ters örgüyle devam ediyorum. Kalan ilmeklerimin hepsini ters örüyorum. Böylece 2 ilmek ilave etmiş olduk örgümüze. Bolluk vermiş olduk.
Evet, sonuncu ilmeğimi de şöyle örüyorum. Hemen örgümü arka yüzüne çeviriyorum arkadaşlar. Burada şu arttırma yaptığım ilmeğin nasıl örüldüğünü göstermek istiyorum. Evet, hemen düz örgüyle devam ediyorum. Evet, ortadaki lastik örgüye kadar düz öreceğiz. Evet, burada arttırma ilmeğime geldim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bunu da yine düz ilmek olarak örüyorum. Gördüğünüz gibi ajur oluşmuyor. Evet, düz örgüyle devam ediyorum. Evet, bakın ters ilmeğime geldim. Evet, lastik örgüsü kısmını örüyorum şimdi. Yine aynı şekilde düz ilmekleri çevirerek alıyorum. Tersleri ters örüyorum. Düzleri de düz örüyorum. Evet arkadaşlar, başka ters ilmeğim kalmadı. Gördüğünüz gibi hepsi düz olduğu için normal bir şekilde düz olarak örmeye devam edeceğim şimdi. Evet, arttırma ilmeğime geldim. Onu da düz olarak örüyorum. Evet, sırayı böyle tamamlıyorum arkadaşlar. Bundan sonra tamamı 16 sıra olacak. Arka yüzünde düz, ön yüzünde de ters olarak örmüş olduğumuz bu sıralar tamamı 16 sıra olacak. 16 sırayı tamamlayalım. 2 sırasını ördük. Üzerine 14 sıra daha örelim arkadaşlar. Evet, 16 sıra ördüm. Fakat 17 sıra olması gerekiyormuş arkadaşlar. Yanlış saymışım ben. Üzerine bir sıra daha örmemiz gerekiyor. Ben ördüm arkadaşlar. 17 sırayı tamamladım. Şimdi örgümü arka yüzüne çeviriyorum. Şu düz örgüler örgümün arka yüzü oluyor. Ters örgüler de ön yüzü oluyor. Burada parmak ilmeklerini keseceğiz. Evet, hemen başlıyorum. Evet, düz örgüler var gördüğünüz gibi. Düz örgüyle gidiyorum.
Evet, 16 ilmek öreceğiz. Evet, 16 ilmeğimi ördüm arkadaşlar. Şimdi ilmekleri keselim. Fakat ben burada hemen direkt olarak kesmeye başlamıyorum. Şurada bir ayrılma oluyor çünkü örgüde arkadaşlar. O yüzden şu son örmüş olduğum ilmeğin iki altındaki ilmeği çıkartıyorum arkadaşlar. Bir altındaki de olur ama iki altındaki daha iyi olur. Onu çıkartıyorum. Evet, şu şekilde şuraya ekliyorum bu tarafa. Evet, şimdi bu ilmeği sağlamlaştırmak için şöyle ikisini bir aldım arkasındaki ilmekle beraber. Tekrar bu tarafa aktarıyorum. Yani burada bir kesme işlemi yapmadım. Sadece sağlamlaştırmak için bu şekilde yaptım. Şimdi kesmeye başlıyorum arkadaşlar. 11 ilmek keseceğim. Birincisini şöyle ikişerli alarak kesiyorum. Evet, tekrar bu tarafa aktardım. İkinci ilmeğimi kesiyorum. Düz örgüyle alıyorum gördüğünüz gibi. Evet, üçüncü ilmeğimi kestim. Böyle 11 tane olacak arkadaşlar. Evet, 11. ilmeğimi de kesip bitirmiş oldum. Böylece parmak ilmeklerimizi kesmiş olduk. Yine düz örgüyle devam ediyorum. Sıra sonuna kadar düz örgüyle gideceğim. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Şimdi örgümü yine ön yüzüne çeviriyorum. Bu ters örgüler dediğim gibi ön yüzümüz oluyor. Ön yüzüne döndük. Yine ters örgüyle gideceğim parmak ilmeklerine kadar. Evet, parmak ilmeklerine geldim arkadaşlar. Burada 3 ilmek ilave edeceğiz. Biraz daha genişse eğer parmaklarınız, o zaman 4-5 ilmek de ilave edebilirsiniz. Evet, şurada görmüş olduğunuz gibi son örmüş olduğum ilmeğin şöyle altından bir yere batarak arkadaşlar şöyle bir ilmek çıkartıyoruz.
Bir ilmek çıkartıyorum burada. Böyle bir ilmek arttırmış oldum. Şimdi bir ters doluyorum. Bu da ikinci ilmeğimiz oldu. Arttırma ilmeğimiz. Şimdi karşı taraftan da bir tane arkadaşlar şöyle alt kısmından şöyle bir yere batarak bir ilmek çıkartıyorum. Şu en baştaki ilmeğin hemen altındaki boşluğa batıyorum. Altındaki ilmek de olur arkadaşlar. Oradan şöyle bir ilmek çıkardım. Evet, böylece şu ipi biraz sıkı tutalım tabi bunları yaparken. Böylece 3 tane ilmek arttırmış oldum. Şimdi ilmeği de örüyorum. Evet, altından ilmek çıkardım. İlmeği de ördüm arkadaşlar. Ters örgüyle gidiyorum. Evet, sıra sonuna kadar ters örgüyle geldim arkadaşlar. Yine arka yüzüne çevirip devam edeceğim. Evet, arka yüzünde yine düz örgüyle devam ediyorum arkadaşlar. Hemen başlıyorum. Alttan ilmek çıkardım. İlmeği de örüyorum arkadaşlar. Bu ilmeği de düz örgüyle öreceğim arkadaşlar ama ajur oluşmaması için şu ilmeği çeviriyorum şöyle. Çünkü burada çok fazla bir bolluk olmaması gerekiyor. Onu düz örgüyle ördüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakın şu şekilde oluyor ilmeğimiz. Evet. Şimdi yine alttan ilmek çıkardım. İlmeği de örüyorum. Evet, düz örgüyle devam ediyorum. Sıra sonuna kadar gideceğim arkadaşlar. Evet, sıra sonuna geldim. Parmak ilmeklerini kestikten sonra arkadaşlar 4 sıra düz örgümüz var. 2 sırasını örmüş olduk. Üzerine şimdi 2 sıra daha düz örgüyle örelim. Evet, 4 sırayı tamamladım. Şimdi lastik örgüsüne geçiyoruz. 2 düz ilmekle başlayacağız. Ve bir düz bir ters olarak devam edeceğiz arkadaşlar lastik örgümüze. Evet, şöyle hemen ilk ilmeği örmeden aldım. Bunu düz olarak kabul ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ikincisini de düz olarak örüyorum. Evet, böylece iki düzle başlamış olduk. Şimdi bir ters, bir düz, bir ters, bir düz ilmek öreceğiz arkadaşlar. Ve düz olanları yine ilmekleri çevirerek alacağız. Aynı burada yapmış olduğumuz gibi. Tersleri de normal bir şekilde öreceğiz. Evet, yine ters, Düz ilmek. İlk sıra olduğu için arkadaşlar ben burada çevirmiyorum ilmekleri. Gerek olmuyor. Şimdi bundan sonrasında ilmekleri çevirerek alacağım, düz ilmekleri. Lastik örgümüzde tamamı 13 sıra olacak arkadaşlar. 13 sırayı tamamlayalım. Devam edelim. 13 sıra lastik örgüsünü tamamladım. Örgümün arka yüzündeyim gördüğünüz gibi. Burada bu sırada ikişer ikişer alarak, ilmekleri ikişer ikişer alarak bitireceğiz arkadaşlar. Hemen ipi arkaya atalım şöyle. Evet, şimdi ilk iki ilmeğimi düz örgüyle alıyorum. Evet. Bundan sonra arkadaşlar sıradaki ilmeğe göre bir ters bir düz olarak alacağız. Bakın sıradaki ilmeğim düz. O yüzden bu tarafa aktarıyorum. Düz örgüyle alıyorum. Sıradaki ilmeğim ters. Görmüş olduğunuz gibi. İpi öne alarak ters örgüyle ikisini bir alıyorum. Evet. Yine düz ilmek var sırada. İpi arkaya atıyorum. Düz örgüyle alıyorum arkadaşlar. Yine ters ilmek var sırada. Hemen ipi öne alarak ters örgüyle, evet, ters örgüyle iki ilmeğimi alıyorum. İpi arkaya atıyorum. Düz ilmek var. Düz örgüyle alıyorum. Zaten bir ters bir düz olduğu için bakmaya gerek yok arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde şöyle bakmadan bir ters bir düz olarak kesebilirsiniz. Evet, biraz ipi sıkı tutalım arkadaşlar. Orada bir bolluk olmasın. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor arkadaşlar. Gayet düzgün, güzel oluyor, muntazam oluyor. Sıra sonuna kadar gidelim. Evet, son ilmeği de kesip bitirdikten sonra ipi kopartmadım arkadaşlar. Şimdi kenar dikişini yapacağız tığ yardımıyla. Düz örgülü olan kısmı dışa gelecek şekilde şöyle katlayalım. Ters örgüler içte oluyor. Düz örgüler dışa geliyor. Burada şu şekilde dikişini yapacağız arkadaşlar. Sıranın başındaki ilmekler şunlar. Gördüğünüz gibi şu ilmekler. Buradan batıyoruz. Tek olana değil, bakın şöyle tek tarafına değil, ilmeği tamamen yakalayalım şu şekilde. Şimdi ilk ilmekten batıyorum arkadaşlar. Şöyle karşılığından da batıyorum. Şuradaki lastik örgünün bittiği yeri görüyorsunuz. Düz örgüye geçtiğimiz yer. Karşı tarafta da ona denk gelecek şekilde arkadaşlar. Tam denk gelmesine dikkat edelim. Burada da aynı şekilde tam lastikler birbirine denk gelsin. Yoksa biri şöyle, biri yukarıda biri aşağıda olur, gördüğünüz gibi şu şekilde olur. O zaman sökmek zorunda kalırsınız.
Şimdi bakın buradan bir ilmek çıkardım. Buradan da çıkıyorum. Evet, hemen sıradaki ilmeğe batıyorum arkadaşlar. Şu örmeden aldığımız ilmeklere batarak gidelim. Bakın bu ilmeğe batıyorum. Hemen karşılığından da batıyorum. Şöyle bir ilmek çıktım. Buradan da çıktım. Ve bunu gevşek yapmaya dikkat edelim. Yoksa şöyle bir toplanma olur arkadaşlar. Şu şekilde toplanma olur. Güzel durmaz. Kullanışlı da olmaz. Hemen sıradaki ilmeğe batıyorum. Karşılığına da batıyorum. Evet. Böyle gidelim arkadaşlar. Sona kadar gidelim. Evet, hemen kesiyorum arkadaşlar burada ipimi. Şöyle de çıkıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi iç tarafında çok muntazam bir dikiş oluyor. Bir de şunu bağlayalım arkadaşlar. Şöyle bir, evet, bismillah diyerek şöyle bağlayalım. Ve şu ip uçlarında çıkmaması için ilmeklerin şöyle altından alarak arkadaşlar şu şekilde şöyle gizleyelim. Rastgele. Evet, çok uzak mesafelerle yapmayalım bunu. Çünkü parmağımıza takılabilir giyerken. Yakın yakın yerlerden, noktalardan şöyle alalım. Evet. Bu kadar yeterli. Şimdi birazcık kısaltıyorum. Birazcık şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi çok düzgün oldu arkadaşlar. Çok da kullanışlı bir eldiven. Hemen şöyle çevirelim. Ben çok beğenerek çalıştım. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğendim butonuna tıklamayı, yorum yazmayı da ihmal etmezseniz çok sevinirim. Destek olmuş olursunuz. Instagram'dan kendimce.isler adındaki sayfamdan yine beni takip etmeye devam edebilirsiniz. Oraya da yaptığınız bu işlerin, örgülerin resimlerini çekip gönderirseniz seve seve yayınlıyorum arkadaşlar. Şöyle hemen giyeyim. Gördüğünüz gibi çok hoş bir eldiven oluyor arkadaşlar. Çok da kullanışlı. Tam kışlık bir eldiven. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.